Merhabalar arkadaşlar. Ramazan'ın ilk haftası yoğun ve alışma sürecinde olduğu için video paylaşamadım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün haşhaşlı bükme yapıyoruz. Öncelikle bir su bardağı süt ve bir su bardağı suyu eli yakmayacak şekilde ısıttım ve içerisine bir paket instant maya, bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve iki yumurta akını ilave ettim. Sarısını da bir köşeye ayırın çünkü lazım olacak. Sonrasında ise beş su bardağı un ekledim. Genellikle ölçülerde altı su bardağı diyor ama altı su bardağı un hamuru çok sert yaptığı için sıkıntılı bir hamur oluyor. O yüzden size tavsiyem beş su bardağı un eklemek. Bence beş su bardağı tam ölçülü bir tarif. Daha sonrasında bunu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra mayalanmasını bekliyoruz. Hamur mayalanırken biz de iç harcını hazırlıyoruz. iki yüz elli gram haşhaş ezmesinin içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip bir de bir çay bardağı dövülmüş ceviz ekledim. Sonrasında mayası gelen hamuru dört eş parçaya ayırıp güzelce dikdörtgen olabilecek şekilde açmaya çalıştım. Tepsilere koyduktan sonra yaklaşık yarım saat kırk dakika, hatta zamanınız varsa bir saat kadar tepsi mayasında mayalatın. Ne kadar iyi mayalanırsa o kadar çok güzel oluyor. En son fırınlamadan önce ayırdığım iki yumurta sarısını üstlerine sürdüm ve fırına verdim. Afiyet olsun. Açıklama kısmına gerekenleri yazacağım zaten. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar.